Aynur Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bugün bir şey yiyecek mi?
Hoş geldiniz.
Yiyeceğim.
Hoş bulduk.
İyi inşallah.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Doyuracağım kendimi bugün.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de. <laughs>
Kızım Yeliz.
Dün benim şamdanlarıma laf ediyordunuz. Bu şamdanlar burada.
Hanımefendi ben hiçbir zaman şamdanlarınıza laf etmedim. Ben sadece çiçeğinizi küçük olduğunu söyledim.
Niye ortada değil?
Ne?
Şamdanları özellikle ortaya koymadık ki yani görüntü olarak sizi rahatsız etmesin, birbirinizi görüş açınızı engellemesin diye.
Evet.
Birazdan zaten Zuhal Hanım da geldiğinde rica edip kaldıracağım.
Sanki bunlar gerçek mum, değil mi?
Evet, gerçek mi?
İnşallah kokmaz.
Ya kokacağını zannetmiyorum çünkü
Burada söndürülmeyecek zaten.
Merhaba, merhaba.
renkli bir mum olduğu için.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne kokmaz, ne kokmaz?
Mumlar.
Mumlar Zuhal Hanım. <laughs>
Mumlar
Hayır, burada söndürülmeyecek.
Evet.
Yani burada söndürülmeyecek mumlar.
söndüreceğiz mi?
Masaya akıp da masayı yakmaz İnşallah.
Yok, kayınvalide
Hayır, o kadar da uzun boylu değil yani.
kokar dedi de.
Örtümüzü de yakabilir bu arada.
Sönsün mü istiyorsunuz mumu?
Sönsün.
Tabii.
Öyle mi?
Mutfakta söndürürüz.
Bence mahsuru yok yani masanın yani.
O zaman almamız lazım.
Tamam, tamam, müsaadenizle.
Biraz da yüksek kalmış ama çok şıkmış masa. Onu da
Masamı
Evet, teşekkür ederim.
söyleyeyim. Sen götür istersen mutfakta hallet.
eleştirin benim. Masamı nasıl buldunuz bayanlar?
Masasını nasıl buldunuz hanımlar?
Evet,
Güzel, güzel.
Güzel.
masayı çok beğendim ben. Yani üç tane runner kullanması çok hoş olmuş. Canlı çiçek özellikle.
Evet, özellikle sizler için yaptırdık.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum.
Servisler çift açılmış, güzel. Peçeteler özenle katlanmış.
Evet, çorbalarla başlayalım sevgili Yeliz.
Şöyle alayım.
Ne çorbasıyla başlıyorduk?
Kızarmış kaymaklı göce çorbası.
Evet, ya da kimden istiyorsan oraya tepsiyi getir.
Tepsi getireyim ben.
Gelinimiz Afyonlu aslen.
Öyle mi?
Evet.
He.
Dolayısıyla göce çorbası yaptı size. Yetişti değil mi her şey Serpil Hanım?
Her şeyimiz yetişti.
11 çeşit yemek var bugün hanımlar menüde. Dikkat dikkat.
Maşallah.
Hepsi çok güzel yetişti.
Çok güzel, çok güzel.
Kayınvalideler masamı beğendiler. Mumları sadece eleştirdiler. O da kaldırdım yani, çok problem değil. Sadece görsünler istedim.
Evet, ne düşünüyorsunuz menü hakkında? 11 çeşit yemek var Fatma Hanım.
Vallahi baya karışık çok ama. İki tane şey var.
Karışık derken ablacığım nasıl?
Beşamel soslu.
İki tane.
Şöyle üzerine alayım.
Böyle beraber mi veriyorum?
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Patlıcan beşamel soslu yapmışsınız.
Şimdi biri
Lazanyayı.
Lazanya evet.
yani olması gerekenlerden bir şey o.
Diğeri de aynı.
Sadece kıymalı olarak da yapmadık.
İki tane, ikisi birden niye başka, evet yani başka,
Bakın şakşukalı yapıldı. Şimdi ikisi aynı değil. Biri ana yemek yanında, biri ara yemek yanında.
Ben şakşukayı hiç duymadım yani yemediğimde.
Ana
Efendim?
Şakşuka.
şakşuka, patlıcan,
Şakşuka'nın
Patlıcanlı lazanya yapmışsınız.
patates.
Hem de patlıcanlı şakşuka yapmışsınız.
şarkısı bile var. Nasıl duymadın Aynur Hanım? <laughs>
İkisi de patlıcan.
Evet tabii.
ikisi de patlıcan. O.
Şakşukayı duymadınız mı kızartma?
Şimdi bakın birisi ara yemekte, biri ara yemekte.
Patates, domates, biber.
Bakın dikkat edin.
İçinde diyor, şeyin içindeymiş.
Ha, şakşukalı lazanya mı duymadınız?
Ama sebzeli olabiliyor.
Evet.
Yoksa şakşukayı mı hiç duymadınız?
Lazanyasını.
Ha, şakşukalı lazanya, patlıcanlı lazanya var.
Şimdi bakın
Var.
Bak onu biliyorum.
Şakşukalıyı ben de bilmiyordum ama patatesli patlıcanlı olduğuna göre ikisini de karıştırıp da bir mix.
patlıcanlı, evet.
Şakşukalı da olunabilir mi? Göreceğiz bugün, yiyeceğiz.
Evet.
Şu an kayınvalideler gayet iyi. Yani olumsuz bir eleştiri yapmadılar. Henüz yeni başladık. İnşallah bu şekilde devam eder masam. Yani menüm karışık değil aslında. Normalde bakıldığında çok düzenli. İnşallah kayınvalideler de karışık bulmayacaklardır. Kızarmış kaymaklı göce çorbası. Şimdi çorbaya yapacakları yorumu çok merak ediyorum. Çünkü tad olarak ilk defa yedikleri bir şey olduğunu zannediyorum.
Siz beğendiniz mi Fatma Hanımcığım masayı?
Ben çok beğendim Zuhal Hanım.
Aa, çok beğendi, ne güzel.
Çok beğendim. Her şeysi dört dörtlük beğendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çiçeğini de bardaklarını.
Vay. Genelde programımıza çok duymayız bu dört dörtlük lafını falan.
Evet, dört dörtlük. Tabaklarına dikkat ettim. Çizgilerini bile aynı koymuş.
Aynen evet.
Onu
Ha,
Takıntılı.
tabii.
simetri.
Simetriklerini
Takıntılı
Ye dikkat
aynı
zaten Yeliz'in
edilmiş.
koymuş.
takıntısı.
Evet, evet.
Bravo. Güzel.
Nelere dikkat ediyor kayınvalideler.
Beğendim.
Sağ ol canım. Aynur Hanım, beğendiniz mi siz masayı?
Tek yöneydi.
Çok güzel, beğendim. Ben de beğendim.
Beğendim.
Masa güzel.
Masa da önemli ama tabii en önemli şey yemekler.
Biraz sanki çiçek solmuş gibi.
Soğumuş mu?
Şimdi sabahtan beri burada ablacığım çiçeğimiz.
Sıcaktan mı acaba böyle?
Burada yani olabilir çünkü
Olabilir, olabilir.
Baygın duruyor.
sabahtan beri burada.
Vallahi biz şart koşmuyoruz çiçek getirin, canlı olsun, şu olsun. Biz gelinlerimize bırakıyoruz.
Yani biz sizin için yaptırdık ama sabahtan beri burada.
Aslında pandemide çok da aranmaz öyle şeyler. Ben de hep söylüyorum, çok takılmayın ona diyorum. Servisine doğru dizmiş mi çatalı bıçağı?
Aynen.
Servisini doğru yapmış mı? İşte efendime söyleyeyim, tam mı her şeyi, eksiksiz mi? Ben daha çok ona bakıyorum.
Bir kayınvalide sanki çiçeğime biraz solmuş dedi. Ama aslında çiçeğim solmuş değil. Dün akşam saat 10'da çiçekçi getirdi onu bana. Yani çiçeğin açım süresini bile hesap edip çiçeği yaptırdık. Baş taraftaki güller zaten açmamıştı bile. Çiçek solmuş diye puan kıramazlar zannetmiyorum. Öyle bir şey yaparlarsa da savunurum.
Dün benim çiçeğime çok laf ettiniz. Bu çiçeğin neresini beğendiniz acaba?
Ne güzel gelinimiz özel yaptırmış.
Benim çiçeğim çok şıktı.
Neyi var çiçeğin?
Bakın siz bizim söylediklerimizi yanlış anlıyorsunuz. Masaya göre çiçeğiniz küçük dedik, çirkin demedik.
Küçüktü öyle.
Gayet şıktı benim çiçeğim.
Ve ben yapay olmasını çok şey yaptım.
Niye öyle söylüyorsunuz?
Hatta gelin hanım da dedi oksijen salgıladığı için rahatsız olanlar var dedi.
İnşallah espriydi o.
Bir de gittiniz, puanımı kırdınız, 6 puan verdiniz.
İnşallah, ben de öyle tahmin ediyorum.
Pardon?
Bir de gittiniz, puanımı kırdınız, 6 puan verdiniz masama.
6 puan az, az bir puan mı?
Benim gelinimin masasına göre
İlk güne
Şimdi bakın o masayla bu masayı kıyaslayabilir miyiz?
az, çok az.
Öncelikle onu soruyorum. Vicdanlı olarak hepimiz birbirimize cevap verelim.
Aynı masa sonuçta.
Bu daha güzel.
Daha güzel.
Ha bak.
Daha alımlı.
Dün zayıftı masan.
Yo, benimki de gayet
Bence de.
Dur hele adını gene de unutuyorum, cebimden çıkartayım şuna bak.
şıktı.
Adını hep unutuyorum kız senin.
Şükriye, Şükriye. Şükriye Hanım.
Yazdı isimleri de.
Şükriye.
Şükriye.
İsimleri mi yazdın?
Şükriyeciğim.
Ha, kopya çekiyor, kopyacı bu.
Onu diyerim, adı çok zor.
Bir tek Şükriye Hanım'ı mı yazdınız?
Bir tek bunu unutuyorum çünkü dün hiç konuşmadı ya, hep sessiz oturdu ya. O yüzden hiç bunu hatırlayamıyorum.
Ne alemsiniz ya.
Neresi zor arkadaşım ya?
Teşekkürler.
Çok alemsiniz. Evet, herkesin çorbası geldiyse yemek çok.
Geldi.
Onun için bir an evvel başlayalım. Afiyet olsun herkese. Göce çorbasıyla kızarmış kaymaklı. Daduğa bakalım.
O mumlara niye taktı ben onu anlamadım. Mum mumdur yani. Masa niye yansın ya? Evimizde de aynı mumu kullanıyoruz. Nereye yaktık biz? O mahsus yaptı çünkü dün onun mumuna biraz konuşuldu ya, o yüzden o muma taktı. Ama Aynur Hanım söylememişti o. Serpil Hanım ona o mum hakkında bir şey dememişti. Niye Serpil Hanım'a sataştı onu da anlamış değilim. Bizim için özel canlı çiçek almış getirmiş, kız koymuş oraya. Ne büyüktü ne küçüktü, tam tamınaydı. Ben çok beğendim.
Buyurun Aynur Hanım, bitirmiş gibi bir haliniz var.
Aldım ben, tattım.
Ne aldınız? Nasıl bir tat aldınız?
Hoşuma gitmedi yani.
Hiç yani bir katkı maddesi yok. Tamamen doğal kaymak. Yani ki kaymağın tadını
Hayır, içine başka ne
Ağır
direkt et
var kızım ona söyle.
geldi bana.
Kaymak dışında ne var içinde peki?
gibi tadını alıyorsunuzdur. Göce var.
Göce.
Hı hı, buğday.
Göce ne olduğunu anlayıp...
Buğday.
Burada.
Buğdayın öğütülmüş hali.
Öğütülmüş buğday.
Hayır, yarma da deniyor bazı
Yarma mı?
Evet. Ya evet, bizim orada göce dendiği için ben
yerlerde. Değil mi?
Yarmanın
Yarma.
göce. Hı hı.
öğütülmüşünü düşün.
Yarmanın da öğütülmüşü.
Yani yarma buğdayın bir öğütülmüşü, göce daha
Tabii tabii, onun da öğütülmüş.
Onun da incesi,
çok öğütülmüş. Evet.
Bir daha bir için tadına, kıvamına, tuzuna, yağına, buğdaylarına.
anladım, tamam.
Evet.
Ben yorum yapabilir miyim?
Hepsi. Tabii siz yapın ve Emiziye Hanım.
Ben çok beğendim.
Afiyet olsun.
Gerçekten ellerinize sağlık.
Çok sevindim.
İlk defa yememe karşılık çok beğendim.
Hı hı. Afiyet olsun. Çok sevindim.
Ne güzel.
Gerçekten çok beğendim.
Değil mi? Ön yargılı olmayalım.
Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun.
Bilmediğimiz yemeklere
Aynen aynen. Yani
Tabii soralım en
Ya
mesafe koymayalım.
azından.
hiç
ben zaten yani özellikle bunu yapmamın sebebi hani bu tadı almanızı istedim
Değişik tatlar.
çok güzel tuzu, her şeyi, üstünün yani servisi.
açıkçası.
Aa, ne güzel.
Hı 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 hı. Afiyet olsun.
Gerçekten çok beğendim. Ellerine sağlık.
Çok sevindim. Teşekkür ederim.
Yöre çorbası farklı bir şey olması bizim de hoşumuza
Evet,
Çok farklı, evet.
gidiyor.
evet, yöre çorbası.
Farklı. Fatma Hanım'la devam edelim.
Vallahi yemek bizim aynı ahıska yemeği.
Evet.
Öyle mi?
Kaymaklı, evet çorba.
Dün dikkatimi çekmişti
Benziyor mu?
Kıvamı da çok güzel.
kaymaklı.
Tadını beğendim. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim.
Gene bak tabakı geldi getirdi. Bak çizgilerini gene aynı koydu.
Bravo.
O onda takıntı Fatma abla.
Ah
Evde de
Evet, evet.
belli
öyle
Evet
belli.
vallahi.
gerçekten bak.
Teşekkür ederim.
Çizgilerine bakın,
Desenler.
Evet.
dikkat edin.
O evde de öyle
Evet, tabak.
Afiyet
Çok güzel
Zuhal Hanım.
olsun.
Gerçekten takıntılı.
özleşmiş.
Dedim ya, mutfak
Ben kendim
Eline koluna sağlık.
takıntısı, tabak
Afiyet olsun.
koydum da.
Güzel, beğendim.
takıntısı var onda.
Tabak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.